Sesimi duyan var mı?
Biraz zor oldu. Deprem zaten saat itibariyle biliyorsunuz herkesin uykuda olduğu bir saatti. Benim oğlum haber verdi. Genelde böyle ufak depremler olur. Öyle bir şey mi acaba dedim. Hemen kalkıp haberleri açtım, bir süre baktım. Gerçekten büyüklüğünü gördükten sonra ben direkt zaten 5'e doğruydu. Hemen ilgili müdürlerime mesaj attım. Deprem var ve ben merkeze geçiyorum, belediyeye geçiyorum. Sanırım oraya intikal etmemiz gerekecek diye bilgi verdim. Ondan sonra zaten tüm arkadaşlar haberi alan belediyeye gelmişti. Biz maalesef intikal sürecimiz uzun sürdü. Şöyle 30-33 saatte biz varabildik. Gerek hava koşullarından gerekse bizim hazırlıksız olmamızdan kaynaklandı. Çünkü biz ertesi gün öğlene kadar malzeme bulmak için uğraştık. Yani işte biz oraya gideceğiz ama boş mu gideceğiz? Yani evet işte çadırda bir şeyler temin edildi ama sonuçta biz kurtarma yapmaya gideceğiz. Bir alete, malzemeye ihtiyacımız var. Onları böyle yalan yanlış ne bulduysak temin ettik, öyle yola çıktık. Biz kurtarma alanında bu işi yapan 3 kişiydik. Ama bizimle beraber de 30'da belediyeden gönüllü arkadaşlarımız vardı. Bunlarla yola çıktık. Tablo yani anlatmak çok zor. Böyle bir sanki savaş sonrası bir yıkıntıların arasında geziyoruz. Yani bir insanların o yıkıntıların arasında var olabileceğine inanmıyorsunuz. Biz direkt Kahramanmaraş Göksun'a gittik. Depremlerde Türkiye genelinde hangi ilse belediyeler görevlendiriliyor. İşte bizim de belediye başkanımız, o zamanki belediye başkanımız Kahramanmaraşlı Göksun'lu olduğu için o belediye bize verilmişti. O nedenle biz Göksun'a direkt gittik. Manzara, biz Göksun'a bağlı olan bir köyde görev yaptık. Bu köy 2500-3000 civarında nüfusa sahip bir köy. Mahalle diye geçiyor ama aslında köy. Tamamen yıkılmış, yok olmuş. Hiçbir şey yok. Her tarafta insanlar buraya gelin, çıkartın diye yardım istiyorlar. Yoldan sizi çeviriyorlar.
Burada benim çocuğum var, burada benim eşim var, annem var diye. Zaten biz oraya gidinceye kadar dediğim gibi 33 saatte biz oraya vardık, malzeme indirdik, gittik derken zaten biz bir günden fazlasını kaybettik. Dolayısıyla köyün meydanına geldiğimizde bu manzarayı ben hala unutmuyorum. Bir köprü var, düşünün. İki yakası var. O yaka boydan boya belki 10-15 metrelik bir uzunluğu var. Cenazeler sıralanmış. İnsanlar çıkarttığını getiriyor, oraya teslim ediyor bulduklarını. Daha sonra yakınlarını aramak için insanlar geliyor, orada kimlik tespiti yapmaya çalışıyor. Ve şöyle düşünün, hiç kimse mutlu mesut gelip tespitte bulunmuyor. Herkes ağıt yakarak orada şey yapıyor, yakınlarını arıyorlar. Dolayısıyla bu manzara gerçekten çok kötüydü. Bizim asıl orada biz Erciyes'te çalıştık. Daha sonra öğrendik ki tabii gittiğimizde dağ köylerinden hiç haber alınmadığını öğrendik. Böyle olunca biz dedik ki dağ köylerine aracımız da müsaitti. Ulaşılmayan yerlere, çünkü 2 gün geçti üzerinden o hiçbir şekilde yardım ulaşmadı. Hani insanlara kurtulanlar da soğuktan, çünkü eksi 22 ve 28 arasında bir soğuktan bahsediyorum. Böyle bir soğukla mücadelede insanlar, yani kurtulanların da artık hayatta kalması çok riskliydi. O nedenle biz dağ köylerine gidelim dedik. Dağ köylerine giderken gördüğümüz manzara şey düşünün, iki yamaç karla kaplı ve üzerinde siyah cenaze torbalarında insanlar sıralanmış. <clears throat> Yani yol kenarında bunu görüyorsunuz. Bunu ben hayatım boyunca unutamayacağım. Ben çok büyük acı hissediyorum. Bir şeylerin ders aldığımız, herkes diyor ki biz ders aldık, bir şeyleri gördük. Ben ders aldığımıza inanmıyorum. Bunu da bildiğim için içim gerçekten acıyor. Bu acıları tekrar yaşayacağımıza inanıyorum. Biz bu deprem olmadan 2 gün, 3 gün önce AFAD'a gittik. Bu deprem hazırlığı için ne yapabiliriz, nasıl şey yapabiliriz? Hep böyle konuşup, hep birilerinizi, üst amirlerimizi, belediyede olsun, şeyde olsun hep zorluyorduk. Hep şöyle bir malzeme ihtiyacımız var, böyle eğitime ihtiyacımız var. Hep daha sonra, daha sonra dendi bize. Ve ne oldu? 2 gün sonrasında, hatta bir gece sonrasında depremle kalktık. Ve kalktığımızda biz dediğim gibi az önce malzeme temin ettik ve bu baltaları, kazmaları, küreklerini biz oraya gittiğimizde birbirine taktık. Ve biz orada küreğin sapı uzun testereyle kesip orada cenazeleri çıkartmaya çalıştık.
Benim için en zor olan kısımlardan biri, az önce bahsettim, cenazeler köprü üzerine sıralanmıştı ve hemen belki bir 50 metre uzağında bir enkazda çalışma durumundaydım. Bu ikinci depremde yıkılan bir binaydı. Çocuk dışarı oynamaya çıkmış ve ailesi içeride. Onun rehberliğinde oraya ulaşmaya çalışıyoruz. Ve dolayısıyla şeye çok yakınız. Cenaze tespiti yapmaya, kimlik tespiti yapmaya gelen insanların ağıtlarına çok yakındık. Ben duymamaya çalışıyorum ve ekibin bakıyorum tamamen hepsi ağlıyor. Odaklanın, odaklanın, bize ihtiyaçları var diye motive etmeye çalışıyorum ama içim yanıyor. Tuttum, bir süre tuttum kendimi. Ama bir anne geldi, kızını bulmuştu. Ben seni kefene mi saracaktım, gelinlikten görecektim ben seni diye ağıt yakıyordu. Benim de gelinlik yaşında o dönem daha evlenmemişti kızım. Orada ben duramadım. Yani gerçekten duramadım. Direkt empati yapıyorsunuz ister istemez. Yani o annenin acısı benim acım oldu. Yine buna benzer bir şey. İnsanların nasıl böyle bir acıların üstesinden nasıl gelebildiğini ben hayal edemiyorum. Bir baba kucağında çocuğunu getirip jandarmaya teslim etti. Bunu alın, ben diğer çocuklarımı çıkartacağım dedi. Onlar da vefat etmişlerdi. Ben kendi ekibimdeki arkadaşlarıma dönüp baktım ki hepsi de gençler. Yani 25-30 yaşlarına bile gelmemiş çocuklardı. Çocuğun bir tanesinin bir duvar kenarında oturup boş boş baktığını gördüm. İyi misin? Çocuk cevap veremiyor. İyi misin? Cevap veremiyor. Sonra döndü bana dedi, abla ben bundan sonra nasıl yaşayacağım dedi. Ben hayata nasıl normal bakacağım? Ve bizim ekip döndükten sonra ciddi tedavi görmek zorunda kaldı. Benim hayatımı en çok etkileyen kısım da şu, ben döndükten sonra hiçbir gece abdest almadan yatamadım. Kelime-i şehadet getirmeden yatamadım. Her yatağa girdiğimde bunun son olacağını düşünerek yattım. Biz varış itibariyle çok geç vardık. Dediğim gibi hep cenazeleri çıkartmak zorunda kaldık. Sadece bir genç kızımıza yardım edebildik. O da daha köylerin de daha izole olmuş kısımlarında evler var. Yani köylerden ayrı, işte hayvancılık yapıyor ama tek bir tepede Yaşayan haneler vardı. Haber aldık ama öyle bir kar altındayız ki belimize kadar ve bölgeyi bilmiyoruz. Bildiğiniz biz bu taraftayız dağın. Diğer tarafında bir vadi var. Onlar da diğer dağdalar. Aile kendi çabasıyla kızı enkazın altından çıkartmış ama gel gelelim bacağından sakatlanmış. Ve haberleşiyoruz. Hiçbir şekilde ekipler ulaşamıyor ve kangren olmaya başlamış. Yani kızın sağlık ekiplerinden konuştuğumuzda saatleri sayılıydı. Biz ekip olarak dedik ki biz bu kara gireriz. Gireriz, sırtımızda taşır, onu bu tarafa geçiririz. Gerçekten de arkadaşlarımız sağ olsun girdiler. Biz yolu neredeyse yarılamıştık. İki tane de gönüllü kayakçımız geldi. Ne yapabiliriz dedi. Dedik bize arkadaşı çıkartmakta yardımcı olabilirsiniz. Onlar da bize yardımcı oldu. O kızımızı ulaştırdık. O bizim için gerçekten şeydi, en güzel andı. Ne yazık geç gittiğimiz için çok fazla yapacak şeyimiz yoktu. Ama hayvanlara şey yaptık. Yani onca gün sonra zaten köylerde olduğumuz için enkazın altında çok inek çıkarttık. Çok koyun çıkarttık, tavuk çıkarttık. Yani televizyona yansımayan evet birçok şey var. Yani belki de yansımaması gerekiyordur. Çünkü gerçekten çok acı yaşandı orada. Herkesin tek tek acısını verdi. Bu insanların gerçekten yüreği dayanmazdı. Çünkü çok farklı bahsettim size, sadece bir iki tane olaydan bahsettim. Anlatırken yüreğim dağlanıyor. O kadar farklı hikayeler var ki. İnsanlar o kadar zor durumdaydı ki. Bunu şey yapamıyorsunuz. Hani çok fazla göstermek de çok fazla yapmak da bilmiyorum, belki ders almak için gösterilmesi gerekiyordu. Ama insanlar bu psikolojiyi nasıl yenerdi sonra? Bilmiyorum, hani bunun ayrımını yapmak çok zor. Ama insanlarımız evet çok şey, gönülleri bol, müthiş derecede yardım vardı. İlk günden itibaren yardım vardı. Ama o yardımlar ne oldu biliyor musunuz? Yol kenarına atıldı. İnsanlara ulaşmadı. İnsanları gezdiğiniz zaman insanlar hala karın üstündeydi, buzun üstündeydi. Çadırları yoktu. Ama bir ilerliyorsunuz, bir kilometre sonra çok alakasız yerde atılmış çadırlar görüyorsunuz. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Devletin bir birimi var. O ekibi komple bir yere göndereceğiz. Çünkü o personel böyle bir afetin altından kalkamaz. 12 bin, 13 bin tane arama kurtarma personeli var. Bunları yığarsanız bölge hiçbirine yetişemezsiniz. Bunu zaten kendileri de kabul ediyor. Hiçbir afet gönüllüsüz olmaz.
Gönüllü. Ama siz gönüllüyü organize edemezseniz bu şekilde yapılan hiçbir yardımın doğru yere ulaşması mümkün değil. O nedenle bu gerçekten karmaşa yarattı. İnsan üzülüyor. Diyorum ya, bir yerde çadırı görüyorsunuz ama öteki tarafa gidiyorsunuz. Açıkta karda yatan insanları görüyorsunuz. Üstünde başında olmayan şeyleri görüyorsunuz. Ama diğer tarafa gittiğinizde depolar dolusu şeyler var, malzemeler. Çok diyorum ya, insanlarımızın gönlü çok güzel. Bizim de bazen ihtiyacımız olduğunda bize de malzeme geliyordu. Ki eminim oradaki insanlar da içine not kağıtlarına yazmışlar. Kalbimiz sizinle. Bize teşekkür etmişler, güzel mesajlar göndermişler. Bunlar hep bizi motive etti. İnsanlarımızın güzelliği bu. Ama organize olamadıktan sonra bu yapılanların hepsi çöp oluyor. Yazık diyorsunuz yani. Evet, 6 Şubat depreminden sonra 20 Şubat'ta böyle bir tsunami uyarısı verildi. Daha sonrasında iptal edildi. Böyle bir risk var mı? Var. Biz depremi yaptığımız hazırlık gibi son süreçte de ben tsunami üzerine bir çalışma yapıyorum. Ve Antalya'nın Akdeniz bölgesinin, Antalya'da da bu içine giriyor. Akdeniz bölgesinin ciddi anlamda tsunami riski olduğunu biliyoruz. Neden biliyoruz? UNESCO bir çalışma yapmış ve bu çalışma sonucu 30 yıl içerisinde Akdeniz bölgesinde tsunami olma olasılığı %100 olarak verilmiş. Ve baktığınız zaman ne yapıyorsunuz? Az önce bahsettiğim deprem bölgesindeki organizasyon bozukluğundan ötürü bir kargaşa yaşandı. Aynı şey tsunami olduğunda da yapılacak. Çünkü insanların tsunami uyarısı verildiğinde ilk akıllarına gelen Kepez'in üstüne çıkmak olacaktır. Ama değil. Her bölgenin ciddi bir çalışma yapılırsa, haritalandırma yapılırsa her bölgenin tahliye alanı farklı olacaktır. Çünkü risk hesaplaması yapıyorsunuz zaten. Şu büyüklükte deprem olursa bu dalga bu kadar büyür ve bu büyürse de içeriye bu kadar girer. Dolayısıyla Kepez değil ama başka bir tarafta onu kurtaracak şeye sahip. İşte insanların bunu tespit edip yol yönlendirici levhalarla bunları yaparsanız, ara ara bilgilendirici kamu spotları yayınlarsanız bu kargaşayı önlersiniz. İlla ki olduğu zaman bir şeyler yapmaya çalışmak yanlış. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Biz Akdeniz'deyiz ve Akdeniz'de yapılmış ciddi çalışmalar var. Ve bu çalışmada demiyorlar ki 500 yıl sonra, işte 200 yıl sonra, 30 yıl ve bu çalışma yapılalı 10 yıldan fazla oluyor. Ya bunun da 30'un sonunda olacak diye bir şey yok. Belki de yarısında olacak ama illaki %100 olarak verilmiş bir rakam var.